Babatorik.
Herkese merhabalar. Fenerbahçe Spor Kulübü Miroslav Stoch'la 2004 yılında olan sözleşmesini 2016'ya kadar uzattı. Transfer sezonun başlamasının ardından basında birçok transfer haberi vardı Stoch hakkında. Rusya Ligi'ne gideceği yönünde. Ama Fenerbahçe Spor Kulübü resmi siteden bu açıklamayı yaparak bence taraftarları bayağı sevindirdi. Taraftarların sevdiği bir oyuncuydu Stoch. Özellikle kendi sahasında çok iyi bir performans sergiledi Stoch. Çok güzel goller attı. Yani takımı heyecanlandıran bir futbol sergiledi diyebiliriz Stoch. Gerçekten hani genç, yaşı da çok genç sayılır aslında hani Türkiye'deki diğer yabancılara göre. O bakımdan hani sözleşmesinin uzun olması hani ileride satıldığı zaman bile hani iyi bir bonservis bedeli alınabilecek bir oyuncu Miroslav Stoch. O yüzden bence çok akıllı bir hareket olduğunu düşünüyorum ben Miroslav Stoch'un sözleşmesinin uzatılmasını ve Fenerbahçe taraftarına gerçekten sevdiği oyuncuları daha uzun süreler hani izleyebilme avantajını elde ettiler. O bakımdan ben Miroslav Stoch'un sözleşmesinin uzatılmasını iyi bir transfer olarak yorumluyorum. Ve de yani başarının devamını edeceğini de düşünüyorum Türkiye'de.
Babatorik.